Çupralar başladı. Bütün ağlarda çupralar görünüyor. Tabii. Kiloluk çupralar. Barbun zayıf. Belki de hiç yok. Ha, bir tane barbun gördüm.
Torunla gelecek.
O da 200 gram.
Zeytin topluyor.
Bakalım kaça gidecek.
Evin önünde var biraz.
Hı.
Söylerim. Bilirim ya, bilmez miyim?
Mavi şey varmış onda.
Söyleyeyim.
Zargana.
Herkes hoş geldi.
Onu yapacağım çocuklara diyor.
1 kilo 300 gram akya balığı var. Burası böyle 350 lira. Akya 350. 350 geldi, var mı üstü? Verdik bunları.
İyi.
Üçlü 1 kilo adabeyi çorbalık. 200 lira bu tabak böyle. 200 adabeyi. 400-800 gram lidaki. 300 lira burası böyle. 300. Beşli 1 kilo geldi, 350 lira burası.
Yaz bana.
350 geldi, var mı üstü? Verdik.
Abi 50 liram varsa 50 varsa çok uygun. 50'm yoksa çocuk.
Dörtlü 900 gram karagöz geldi.
Sanki var gibi gördüm abi.
200 lira o tabak böyle komple. 200 geldi, var mı üstü? 200.
210.
210 geldi. 20 geldi.
250 değil mi bu? Ne kadar?
Verdik.
Ha, 300 lira. Tamam. Tamam mı?
Abi.
Sen şimdi
Yarım kilo bir kopes var. 70 lira burası böyle.
Ben alabilirim.
70 verdik bunu da ablaya.
Bir şey daha alacağım, ikisini veririm.
Abi. İkili 700 gram sargoz. 300 lira burası böyle. 300 geldi, var mı üstü? 320 geldi.
30.
30 geldi. Var mı üstü? Verdik bunu.
Fatih abi hoş geldin.
400 gram tek sinerit palazı. 300 lira böyle bu. 300. Yarım kilo ikili sargoz var. 200 lira burası da böyle. 200.
O 200'ü ver bana.
Verdik bunu.
200 var onda. Sağ ol abi.
İkili 900 gram adabi.
Al bunda.
250 lira burası böyle.
200.
250. 2 kilo sübye var, 600 lira böyle. Sübye 600.
Altılı 1 kilo lidaki geldi. 350 lira burası böyle. 350. Beşli 1 kilo dil balığı geldi. 1200 lira burası. Dil balığı 1200. 1 kilo 300 gram kırlangıç. 250 lira burası böyle komple. 250. Bunu kızartması çok güzel olur.
Alayım onu.
Verdik bunu.
250. 250.
Bir tane sargoz, bir istar, bir kırlangıç 800 gram. Burası da 200 lira böyle komple. 200. Üçlü 1 kilo 100 gram çupra. 550 lira burası böyle.
Ben istiyorum.
550 geldi, var mı üstü? Verdik bunu.
550 bir de 70 lira bu var.
620 abi. 620.
Beşli 1 kilo lidaki 300 lira var mı buraya? 300.
Kart geçebilir
620.
300 geldi, var mı üstü?
miyim? 310 alın.
Verdik bunu abi.
Bir dakika, 20 daha bulacağım.
Şunu abi. Dörtlü 700 gram geldi. 250 lira burası böyle. Lidaki. 250.
Ver.
Beşli 1 kilo geldi. Bu da 300 lira böyle.
Balığı alabilir miyim?
300. Lidaki. Verdik bunu ablaya.
Hayır hayır yazmaz abi. Orada kilo olarak yazar.
Üçlü 1 2 çupra geldi. 600 lira burası böyle. 600. 610 geldi. Var mı üstü? Verdik.
Bu nerede?
Burada.
Verdin abi.
Yok, benim
Dörtlü 1 2 geldi. Burası 500 lira böyle.
Bir de taze bunlar.
500 çupra. Üçlü 1 geldi 500 lira. 500. Çupra 500. Verdik bunu da.
O dörtlüsünü alayım ben de. Dörtlüsünü alayım.
Şunu mu? Tamam.
500.
Bu da 500 lira. Burak. Tamam. Aç abi.
Bu da mı 500?
Evet. Abim. Üçlü 1 500 lira. Çupra. 500.
Ver 100 lira.
800 gram eşkena karagöz. İstavrit, bir tane dil balığı var 200 gramlık. Bu tabak böyle komple 250 lira. 250.
Buyurun.
İki vereceğim çocuğa göndereceğim.
Üçlü 1 3 geldi. 650 lira burası böyle. 650 geldi, var mı üstü?
Var. İki var.
660 geldi.
İyi.
70 geldi. Verdik.
Bin balığı bir tane var ama değil mi? Diğerlerini bilmiyorum. Diğerlerini
Öbür aldı takip et.
bilmiyorum. Tamam sağ olasın ama.
Evet, 670 bindeydi.
İkili 1 kilo 100 gram.
Bilmiyorum. Anlamadım.
700 lira böyle bu. İkili 100. 700 geldi, var mı üstü? 710 geldi. Verdik.
Takip et. 710.
Üçlü 1 geldi 500 lira. Çupra 500.
Çupra alalım ya. 670. Üç tane dedi.
Üçlü 1 kilo 100 gram 550 lira bu.
Yollamak için.
Kaç oldu?
550. Verdik bunu da.
Evet, 30 para
Balığı aldım.
550. Biraz yavaşla.
Üç tane alsak çocuğa göndersen yeter ya.
550. 550.
Sonra da yazdım ben sana
Al buradan 550.
Ha? Hayır, bugün yollayacağım çocuğa.
Bak arkada demir var, kafasını vurur ha. 50. Ver.
Tek 600 gram bir tane çupra geldi. 350 lira böyle bu. 350 geldi, var mı üstü? Verdik bunu da.
150. Al abi. Al para.
Var mı değişik şeyler?
Bir var.
Geç.
İkili 1 kilo 600 lira burası. 600 çupra. Verdik bunu da.
600.
Abi.
Şeyin biraz büyüğü geldi. Biraz büyük oldu.
İkili 900 gram 550 lira. Çupra. 550.
600 alacağım abi.
İkili 1 geldi 600 lira. Çupra 600.
Bir dakika var.
1 kilo geldi 300 lira burası böyle. 300. Lidaki.
Bir daha bir dakika var.
Burası da 300 lira, 5 tanesi 1 kilo. 300.
Bir daha bir dakika var.
O da ilaki mi o?
Tamam. Evet, bir dakika, o da 300 lira.
Al bak.
Şunu
Sargozlu. Barbun var bir tane içinde.
Şuranın küçüğü oluyor onun.
Dörtlü 1 kilo sargoz karagöz.
Okundu abi bunlar, okundu.
250 lira bu tabak böyle. 250 geldi, 260 geldi yukarıda. 70 geldi. Var mı üstü?
Ne var?
Ver. Anlamadım.
Tek bir tane barbun 200 gram. 400 lira böyle bu. 400.
400 lireler var.
Ver bakayım.
130. Üçlü bir var. 270.
270, 300, 100 lira.
Dörtlü 1 kilo 400 gram. 650 lira burası böyle. 650 çupra.
Üçlü 100 var bak.
Üçlü 100 geldi. 500 lira var mı buraya? 500.
Var.
Verdik bunu.
500.
Yarım kilo lidaki mercan. 150 lira bu tabak böyle. 150. Bir tane akya var 400 gramlık böyle 200 lira böyle komple tabak.
Ver.
200. Verdik bunu abi.
200. İkili 900 var bir tane.
İkili 900 gram. 500 lira var mı buraya? 500. Çupra.
Şunu ben alabilir miyim?
İkili 900.
Bir tane 300 mü?
300 lira. Bak birim biri.
Bak.
Evet.
Evet amca ben geçeyim ya. Kaçayım ben yavaş yavaş. Hop yavaş.
Dayı şu sarpa falan versene. İkili 700 gram sarpa geldi. 150 lira bu tabak böyle. 150.
Bak karagöz var.
Karagöz var.
Şu üçlüyle verdi ondan sonra onları.
1,5 kilo karagöz geldi.
Ya alttakileri de gelsin artık, onlar gitmedi.
300 lira bu tabak böyle komple.
Alayım ben.
300 verdik bunu.
Ha dur.
O da gitmedi.
Dur. 300.
300 lira.
300. Bak karagöz var ikili.
200 lira.
Bunlar 200.
Alırım.
Bunlar sonra şimdi veremiyorum.
İkili yarım kilo geldi. Sargoz, karagöz. 150 lira bu tabak böyle.
Yaz.
150 geldi.
Bak bir tane sinay.
160 geldi. 170 geldi. Var mı 180? Yok.
Sinay var bir tane.
Böyle.
Ama çok seviyorum karagözü.
Bu balık kimindi?
Yarım kilo bir tane sinarit.
300 mü var? 200 mü?
500 lira böyle bu.
170.
500. 500 geldi. Var mı üstü? Verdik bunları.
500 nerede?
İkili bir.
500 geldi.
Buraya 550 lira var mı? 550. 550. İkili bir çupra.
Bak karagöz var.
1 kilo lidaki 300 lira.
Alayım ben abi.
Verdik bunu.
Sargozlar var.
İnarit alabilir miyim?
Bir tane burada sinarit.
Buyur abi şunu ver.
Abi
500. Bu kaç paraydı?
300 lira.
300.
1 kilo sargoz karagöz.
Alt para.
300 lira burası böyle.
500 geldi mi orada?
300 geldi, var mı üstü?
Şu.
Bırak 300.
300. Sinarit size miydi?
Al tut şunu al.
Bu 500 nerede 500? 500 sinarit. Aldı mı?
Tek eşkine 500 gram. Yarım kilo.
Yaz.
200 lira böyle bu. 200 geldi, var mı üstü? Verdik bunu.
200.
Tek değil 200 gram, bu da 200 lira böyle.
Yaz bana.
Verdik bunu da.
200 daha. 400 aldım ama. Hadi.
400 verdim. Aldım. Buyur abi.
1000 melenur bir istavrit 400 gram. 120 lira böyle bu. 120. 100 lira var mı buraya? 100. Verdik bunu.
100 lira. Akyalar var bak.
Dayı uzak var burada.
Var mı?
Üçlü 1 kilo akya.
İnternet zayıf herhalde, bilemedim.
200 lira burası böyle. Akya balığı. Öyle 300 gram iki dülger var. 100 lira böyle bu.
Akya. Al Akya'yı.
Buraya 100 lira var mı böyle iki tane dülger? Tek sinarit palazı 300 gram. Bunlar yanında hediyesi. 150 lira böyle bu. 150. Böyle komple 150 lira.
Sen. Daha
Tek dülger 300 gram. 100 lira böyle bu.
Yaz.
Verdik bunu. Burası da 50 lira böyle. Bir karagöz, bir istavrit, bir melina.
Başkan o senaryo alabilir
Verelim abi.
Ne kadar bu?
150.
100.
150. Evet. Var mı Akya ister? Üçlü bir 200 lira.
Oradan okundu şuradan şey yapsana.
200.
Zaten orası okunmadı.
1 200 kırlangıç var. Burası da 200 lira böyle komple. 200 verdik bunu abi.
Al baba. 200 kırlangıç.
Yaz.
Tek 700 gram çupra. 400 lira böyle bu. 400 geldi, var mı üstü? 400 verdik.
400 tek çupra.
Dörtlü bir geldi Akya, 200 lira burası da.
Buyurun.
200.
Ver.
Verdik bunu da.
100 lira at ya. O da 400 tamam.
Var mı buraya 300 lira?
O ne ki?
Bir dakika. Altılı bir. 300 lira. 800 gram sargoz, sarpa, karagöz, kefal. 150 lira bu tabak böyle komple. 150.
Alayım ben abi onları.
Verdik bunlar. O kimin?
150.
Ha.
Ben de abi.
1 kilo sargoz geldi 250 lira buraya.
Evet.
250. 1,5 kilo karagöz 300 lira var mı buraya? 300. 1,5 kilo. Burası böyle 100 lira, iki tane dülger balığı 300 gram. Şöyle 100 lira.
Çok lezzetli. Ama sen bilemem onu. Hı, tamam.
Kefaller 250 lira kilo. Dörtlü bir kavalidaki var, kilosu 400 lira. İsteyen varsa verelim burada. Ne? Üçlü bir iki 600 lira burası böyle.
Yaz abi.
600 geldi, var mı üstü? Verdik bunu. 600.